Merhaba arkadaşlar, Bir Tutam Edebiyatçı kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda tepkisel koşullanma ve edimsel koşullanmayı nasıl birbirinden ayıracağız? Gelen örneklerde neye bakarak soruyu çözeceğiz? Onu açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tepkisel koşullanmada sadece pekiştireç var. Edimsel koşullanmada hem pekiştireç hem de pekiştirme var. Pekiştireç dediğimiz arkadaşlar tepkisel koşullanmada biliyorsunuz ki Pavlov'un deneyi çok ünlü. Köpeğe et veriyor. Et bir pekiştireç oluyor arkadaşlar ve salya salgılamaya başlıyor. Edimsel koşullanmada da pekiştireç var ama daha sonra o davranış öğrenildiği için pekiştirmeye dönüşüyor. Nasıl? Örneğin bir kediyi kafese kapatıyorlar, bir düğme koyuyorlar. Kedi dışarıya çıkmaya çalışırken tesadüfen o düğmeye basıyor ve düğmeye bastığında da mamanın geldiğini görüyor ve daha sonra tekrar kediyi kafese koydukları zaman düğmeye basıyor ve tekrar mama geliyor arkadaşlar. Buradaki mama pekiştireçtir. Kedi bunu sürekli tekrarladığı için, davranışı pekiştirdiği için burada pekiştirme de var. Ama tepkisel koşullanmada pekiştirme yok. Neden derseniz arkadaşlar, köpek et geldiği zaman salya salgılıyor. Bir süre sonra et gelmediği zaman salya salgılamayı bırakıyor. O yüzden sadece pekiştireç var. Tepkisel koşullanmada davranışlar doğuştandır. Edimsel koşullanmada ise davranışlar, tepkiler öğrenilmiştir. Tepkiler doğuştandır dedik arkadaşlar. Bunlar ne? Refleksler ve duygular. Örneğin soru kökünde arkadaşlar işte titremeden, terlemeden, işte kızarmak, mide bulantısı vesaire gibi istem dışı hani olan reflekslerden bahsediyorsa, bir de duygulardan işte sevmek, hüzünlenmek, korkmak vesaire bunlardan bahsediyorsa doğuştan gelen durumlar olduğu için tepkisel koşullanmadır. Ama edimsel koşullanma öğrenilmiştir. Örneğin işte sakız çiğnemek, ders çalışmak, televizyon izlemek vesaire. Yani sonradan öğrenilen davranışlardır ve istemlidir. Yani kişi özgür bırakılmıştır. İsterse o durumu yapar, isterse de yapmaz. Ama tepkisel koşullanmadaki durumlar doğuştan olduğu için istemsizdir. Şimdi şu sorulara göre arkadaşlar daha iyi anlayacağız. Ayşe diye bir kızımız var. Örneğin işte sevgilisiyle Güven Park diye bir yerde buluşuyor ama ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra Ayşe ne zaman Güven Park'tan geçse hüzünleniyor. Bakın hüzünlenmek var burada. Hüzünlenmek duygulara girdiği için, duygular da doğuştan ve istemsiz oluşan bir durum olduğu için bu tepkisel koşullanmaya giriyor. Ama Ayşe artık hüzünlendiğini bildiği için Güven Park'tan geçmeyip yolunu değiştirmesi, yani bunu öğrenmesi edimsel koşullanmaya giriyor. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Matematik dersinde köklü ifadeler konusunda zorluk yaşayan Fatih, testlerde kareköklü soru gördüğünde soruyu çözemeyeceğine inanmakta ve başka soruya geçmektedir. Fatih'in köklü ifadeler konusunda kaygı duyması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar Fatih kareköklü bir soru gördüğünde otomatik olarak kaygı yaşamakta. Yani istemsiz, elinde olmadan oluşan bir duygu durumu yaşamakta. O yüzden doğuştan gelen duygular, refleksler varsa bu neydi? Klasik koşullanma. Gördüğümüz gibi bakın şıklarda edimsel koşullanma da var kafa karışıklığı yaratmak için. Ama öğrendiğimiz kısa yöntemlerle bunun direkt klasik koşullanma olduğunu öğrendik. Bir de edimsel koşullanma ile ilgili soruya bakalım. Tuvaletini kendi başına yaptıkları için ödüllendirilen küçük yaştaki çocuklar bu davranışı sıkça tekrarlayarak tuvaletini kendi başına yapmayı öğrenirler. Çocukların tuvalet alışkanlığı edinmesine etkili olan öğrenme süreci hangisidir?
Edimsel koşullanmada ne demiştik arkadaşlar? Hem pekiştirme hem de pekiştireç vardı. Burada çocuklar tuvaletini yaptığı için ödüllendirilmesi pekiştireç. Bu davranışı da sürekli tekrarlaması pekiştirmeye giriyor. Ve bu öğrenilen bir davranış haline geldiği için de cevap edimsel koşullanma. Yine gördüğümüz gibi şıklarda klasik koşullanma var. Ama bu öğrendiğimiz kısa yöntemlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi soruları 2 saniyede çok rahat bir şekilde çözdük. Bu videoda bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.